Yeniçağ T V ekranlarından mutlu günler değerli izleyenler. Yeni haftanın başlangıcında hem piyasalara hem de ekonomiye dair son dakika gelişmelerini değerlendireceğiz. Ama öncesinde hemen canlı yayın konuğuma dönmek istiyorum. Günboyu Gazetesi ekonomi yazarı Murat Sururi Özbülbül bana eşlik edecek. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Kübra Hanım, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ederiz. Piyasalarla başlayalım istiyorum. Yeni haftanın başlangıcında bir kurlara göz atacak olursak dolar on sekiz seksen bir, euro yirmi kırk sekiz, altın fiyatı ise gram altında bin yüz altmış üç T L'yi gördük. Altının ons fiyatı ise bin dokuz yüz yirmi altı dolar. Şimdi seçimlere doğru gidiyoruz. Artık seçimlerin daha sık konuşulduğu bir dönemdeyiz. Adayların daha çok tartışıldığı bir dönemdeyiz ama kurların durumu ekonomide bunun adına merak ediliyor. Özellikle seçimden sonrası için evet kurlar şu anda uzun bir süredir sabit ama seçimden sonra ciddi bir yükseliş yaşayacağı, hatta bunu ertesi günde görebileceğimiz konuşuluyor. Seçimlerin ertesi gününde ister muhalefet gelsin ister iktidar gelsin. Siz nasıl değerlendirirsiniz? Seçimden sonra kurlarda özellikle dolar T L'de yukarı fırlayış görür müyüz?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Türkiye'de uzunca bir zamandır, yani belki son yedi sekiz aydır veya bir yıldır örtülü sabit kur rejimi uygulanıyor. İktidar enflasyonla mücadele etmiyor. Tam tersine enflasyon yaratacak her işi yapıyorlar, her politikayı uyguluyorlar. Ama kurları suni olarak baskılayarak ve bunu da şeffaf bir şekilde yapmıyorlar. Suni olarak baskılayarak kurların yükselmesini engellemeye çalışıyor. Şimdi bu yüzden de kurlar şu anda çok düşük. Yani döviz fiyatları bedava seviyede. Bugün itibariyle doların olması gereken yer otuz lira, Euro'nun olması gereken yer otuz iki otuz üç lira seviyesinde. Herkes bunu bilsin. Şimdi bunu nereden anlıyoruz? Bir kere e, ihracatımız artmıyor ama ithalatımız patladı gidiyor. Dolayısıyla Türkiye'nin dış ticaret açığı da patladı gidiyor. Bu şu demektir, kurlar doğru yerde değil. Şimdi siz kurları doğru yerde belirlemezseniz önce ihracatınız sekteye uğrar, zedelenir, mal ihraç edemez hale gelirsiniz. Ee, sonra içeriden e, talep yaratamayan ithalat, iç, e, ihracat içerideki üretimi öldürür. Üretimi sekteye uğratır. E, diğer taraftan ithalat çok ucuz ve kolay olacağı için e, sadece dış piyasada değil, iç piyasada da rekabet edemeyen e, üretimin mezar, tabutuna son çiviyi çakmış olur.
Denklem bu kadar basit. Yani herhangi bir şey diyelim ki Çin'de on liraya mal ediyorsunuz. Türkiye'de bunu on beş liraya yapabiliyorsunuz. Kim yapabilir? Ya sınırı kapatacaksınız, ya gümrük vergileriyle koruyacaksınız ya da ithal edeceksiniz. Bu tabii bir taraftan müthiş bir döviz ihtiyacı doğuruyor. Diğer taraftan da içeride üretimi neredeyse imkansız hale getiriyor, mantıksız hale getiriyor. Üreticiler yavaş yavaş ithalatçı olmaya dönüşüyorlar. Bu tabii sağlıklı bir gidişat değil. Bu sürdürülebilir bir şey de değil. Türkiye daha evvel bunu defalarca yaşadı. Her seferinde de bir dış ticaret açığına yol açtı. Her seferinde de bu bir borç ve döviz şoku doğurdu. Ciddi devalüasyonlar falan oldu. Ama ekonomi yapısal hasar aldı. Çünkü iktidarlar dönüyorlar, aynı politikaları uygulamaya çalışıyorlar. Şimdi iktidarın mücadele etmesi gereken ve sabit tutması gereken şey kurlar değil. İktidarın temel görevi paraya sahip çıkmaktır. Paranın değerini sabit tutmaktır. Paranın değerini korumak. Siz paraya sahip çıkamazsanız, paranın değerini koruyamazsanız e, kurlar zaten doğası gereği e, bu e, çizgide artacaktır. Yani kur dediğimiz şey iki ülke para birimi arasındaki enflasyon farkından etkilenir. Siz bunu eğer e, enflasyon farkını kendi ülke para birimi aleyhinde e, serbest bırakırsanız kurlar da eninde sonunda ya böyle yavaş yavaş gıdım gıdım artar ya da sabit tutarsınız, e, bir yerde gücünüz biter, patlama şeklinde artar. Eskiden sabit kur rejimi uygulanırken biz buna işte devalüasyon oldu diyorduk. Kurlar bir günde yüzde kırk, elli, hatta yüzde iki yüz, üç yüz artıyordu. Şimdi bir örtülü sabit kur rejimi uygulanıyor ve bu son derece sağlıksız bir şekilde Türkiye'nin rezervleri yok edilerek uygulanıyor. Ve bunu seçimden sonra illaki ister bugünkü iktidar devam etsin, ister yeni bir iktidar gelsin, bu, bu süreç sürdürülemeyecek, normalleşecek.
Hı hı.
Zaten iktidarın da bütün yaptığı seçimlere kadar vakit kazanmaya çalışmak. Yani telaş o. Çünkü vatandaş e, enflasyon algısını genellikle kurlardaki artışla oluşturuyor. E, onu engellemeye çalışıyorlar. Yani enflasyonla mücadele etmeye çalışacaklarını algıyla mücadele ediyorlar. Ama tabii bunun bir şeyi yok, faydası yok.
Evet. E, doların şu anda olması gereken fiyat otuz T L'ye yakın dediniz. Bu çok önemli bizler için aslında. E, iktidarların görevi parayı korumak dediniz ama Bakan Nebati'nin T L'nin değer kaybını savunduğu açıklamalar geçen hafta geldi. Bunları da konuşalım isterim. E, daha sonra E Y T açıklaması var. Ondan da kısa yorum alacağım. E Y T düzenlemesi Meclis Başkanlığı'na sunuldu. Nasıl değerlendiriyorsunuz efendim?
Yani E Y T bir insan hakkı ihlalidir, bir hukuk ihlalidir. Daha doğrusu E Y T'ye yol açan süreç insanların edinilmiş kazanımlarının üstüne yatılmıştır ve yirmi yıldır da yatılmıştır. Hala da yatılıyor. Yani şimdi bak o insanlar Ocak ayında maaş alamadılar, Şubat ayında da maaş alamadılar. En düşük emekli aylığından hesap etsen her bir E Y T'linin kaybı şu anda cebinden e, çalınan para on bir bin. Muhtemelen Mart'ta da alamayacak. Yani e, söylemeye çalıştığım şey şu.
Hı hı.
yirmi yıldır bu insanlar eziliyor, mağdur ediliyor ve bu hukuka aykırı olarak yapılıyor. Yani e, hukukun temel ilkesi vardır. Kanunlar geriye doğru yürümez. E Y T sorununa yol açan süreç kanunların geriye doğru yürütülmesiyle olur. Hükümet şimdi e, seçimleri kaybetmemek için bu konuda adım atmam diyen insanlar adım attılar. E, iyi de yaptılar. Yapılması gerekiyordu. Ama bu hala bir mağduriyeti gidermiyor ki Türkiye'de emekliler aşırı mağdur ediliyor. Bakın bugün bir veri geldi elime. E, taze taze bir hesaplama geldi. E, size oradan bir e, örnek vereyim. Konut fiyatlarıyla emekli ikramiyelerinin karşılaştırılması. Bakın bin dokuz yüz seksen iki yılında e, yirmi beş yıl hizmetle yirmi dördüncü derecesinden bir memur emekli ikramiyesiyle bir nokta kırk dokuz ev alabiliyor. Yani bir ev alabiliyor, yanına bir de araba alabiliyor. Gelmiş iki bin yirmi üç, bu sıfır nokta ikiye düşmüş. Yani bir evin yüzde yirmisini alabiliyor. Bu korkunç bir fakirleşme. Korkunç bir fakirleşme. Ve aynı şekilde emekli maaşları asgari ücretin hep üstündeydi. Şu anda emekli maaşları asgari ücretin altında, en düşük emekli maaşından bahsediyorum.
Hı hı.
Ve daha da kötüsü asgari ücret açlık seviyesinin altında. Ben e,
Şimdi evet, benim de elimde bir veri var. Ben de o veriyi paylaşayım. İsterseniz karşılaştırıp gidelim. Şimdi Türk İş açlık sınırını açıkladı. İlk aydan asgari ücret tutarını geçmiş durumda efendim. dört kişilik bir ailenin sağlıklı, dengeli ve yeterli beslenebilmesi için yapması gereken aylık gıda harcaması sekiz bin sekiz yüz altmış dört T L'ye çıkmış durumda. E, harcamaların toplam tutarı yani yoksulluk sınırı da yirmi sekiz bin sekiz yüz yetmiş dört T L. İsterseniz bu şekilde karşılaştırıp gidelim emekli aylıklarıyla.
şimdi e, asgari ücret açıklandığı zaman demiştim ki daha ilk ayda ellerine geçtiği gün e, açlık sınırının altında kalacak. İşte dediğim de oldu. Ne yazık ki oldu. Ben bunu dilediğim için söylemiyorum. Çünkü hesabı doğru yapmıyorlar.
Bakın bu iktidar iktidara geldiği zaman bir asgari ücretle on iki gram altın alınıyordu. Eğer bugün de bir asgari ücretle on iki gram altın alınabilecek seviyeye çıkarabilseydik, yani yaklaşık olarak on üç bin beş yüz liraya falan çıkarabilseydik asgari ücretle, açlık sınırının üstünde olacaktı. Bir evde iki kişi çalışıyorsa böyle yoksulluk sınırına yakın olacak.
Hı hı.
Şu anda bugün geçerli olan e, seviyeyle bir evde ancak iki kişi çalışıyorsa açlık sınırının üstüne çıkıyor. E, yoksulluk sınırının epeyce altında kalıyor. Ve bu daha yeni başlıyor. Bu ücretle insanlar önümüzdeki bir yıl idare edecek eğer Temmuz ayında yeni bir e, zam almazlarsa. Yani en azından altı ay.
Evet, bir kesinti oldu sanırım. Tekrar bağlanacaktır Sayın Özbülbül.
Bu kabul edilebilir bir şey değil elbette.
Evet, şimdi peki dönelim siyasete. Aslında siyaset kanadında ekonomi adına bizleri heyecanlandıran gelişim oldu. O da nedir? Altılı Masa'nın mutabakat metni yayınlandı. İçinde de ekonomiye dair hedefler var. Çok kısa paylaşalım izleyicilerimizle. Enflasyon iki yıl içinde kalıcı şekilde tek haneye inecek. T L yeniden itibar ve istikrar kazanacak. Ortalama büyüme hızı yüzde beşin üzerinde gerçekleşecek. beş yılın sonunda dolar cinsinden kişi başına gelir en az iki katına çıkarılacak. iki bin on sekiz sonunda yeniden gündeme gelen aşırı yoksulluk sıfırlanacak ve benzeri bu şekilde bazı hedefleri var. Ee, nasıl değerlendiriyorsunuz bu hedefleri?
Şimdi önce şunu söyleyeyim. E, enflasyon iktidarlar tarafından yüküm, mali yükümlülüklerinden kurtulmak için yaratılan ekonomik bir olgudur. Yani bir çeşit vergidir. Önce herkesin bunu anlaması lazım. Yani enflasyon kazaran işte petrol fiyatı arttı, şu oldu, bu oldu, enflasyon oldu diye bir şey olmaz. Enflasyon her zaman her yerde parasal bir olgudur ve iktidarlar tarafından yaratılır. Herkesin bunu anlaması lazım. Şimdi efendim gelecekler enflasyonu nasıl engelleyecekler diyorsa bugün Recep Bey de istese bir kararnameye bakar. Enflasyonu engeller. Enflasyonu engellemek zor bir şey değildir. Eğer, tekrar ediyorum, iktidarlar enflasyon olsun istemezlerse, enflasyonist politikaları uygulamazlarsa, enflasyonu bir tür vergi, sinsi vergi olarak kullanmazlarsa enflasyon olmaz, olamaz, olması mümkün değil. Petrol, metrol işleri bahanedir. Kılıf buluyorlar. Bakın e, iki bin onlarda petrol fiyatları yüz kırk dolardı ama Türkiye'de enflasyon tek hanedeydi. Doğru mu? Yani petrol fiyatları ge- gerekçe olsaydı o zaman olurdu. Şimdi iki bin onda niye petrol fiyatları yüz kırk dolara çıkmışken enflasyon olmuyor da iki bin yirmi ikide, iki bin yirmi üçte petrol fiyatları doksan yüz dolar civarında dolaşırken enflasyon oluyor? Bu bile bu iddianın, yani efendim enerji fiyatları arttı, şu oldu, bu oldu iddiasının boş ve safsata olduğunu gösteriyor. Bakın tekrar ediyorum. Bir iktidar enflasyonu durdurmak isterse durdur.
Evet.
Şimdi e, ben burada e, Millet İttifakı'nın bu iddiasının da e, gerçekçi olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, içlerinde çok iyi ekonomistler var. E, bir kere olayın farkındalar. Yani böyle Recep Bey gibi faiz sebep enflasyon sonuçtur gibi tuhaf ve hayali teoriler peşinde koşmuyorlar. Gerçekçi ekonomiyi biliyorlar. Enflasyonu nasıl durduracaklarını da biliyorlar. Durdurmak da istiyorlar. Dolayısıyla durduracaklardır. Ee, yani ben bu iddialarını mantıksız bulmuyorum. Türkiye'nin e, döviz bazında, e, dolar bazında e, kişi başına düşen gayri safi milli hasılayı iki katına çıkarması işten bile değil. Bakın Türkiye güçlü ve zengin bir ülke.
Hı hı.
Türkiye'nin sıkıntısı üretici güçlerin, ekonominin aktörlerinin iktidara güvenmemesi, devlete inanmaması. İnsanlar iktidara güvenmeyince, devlete inanmayınca üretim yapmaktan imtina ediyorlar. E- ekonomik faaliyetlerde bulunmaktan kaçınıyorlar. Ellerindeki varlıkları ekonomiye dahil etmek yerine ya yastık altına park ediyorlar, ya yurt dışına kaçırıyorlar. İş yapmıyorlar. Niye yapsın? Çünkü adam e, ekonomi yönetimine güvenmiyor ki. Ya diyor, bunlar saçma sapan yönetiyorlar. Ben varlığımla iş yapmaya kalkarsam bu varlığımı heder ederim, elimden çıkar. Hele bunlar bir gitsin, ondan sonra bakarız. Yani e, bu iktidar değiştiği andan itibaren güven ortamı tesis edilir.
Evet.
Bak burada bahsettiğim şey Kübra Hanım, ekonomi yönetimine güven. Ama bir şey daha tesis edilir. Aklı başı yerinde hiçbir insan hukukun üstün olmadığı, demokrasinin geçerli olmadığı bir toprakta yatırım yapıp parasını, pulunu, malını, mülkünü ve hatta canını riske atmaz. Para kıymetli şeydir. Gitti mi bir daha geri gelmez. Şimdi hukukun geçerli olmadığı, işte yargının terazisinin doğru çalışmadığı, keyfe keder yönetilen ülkelerde kimse yatırım yapmaz. Şimdi bu altılı masa dediğimiz aslında Millet İttifakı iktidar olduğu anda bir kere hukuka güven olacak. Ya düşünebiliyor musunuz? Bugün e, Cumhurbaşkanı olan kişi anayasayı tanımıyor. Anayasanın açık hükmünü ben çiğnerim diyor. İktidarın minik ortağı çıkmış, buna destek veriyor. Okumamış herhalde anayasayı. Anayasa ve Cumhurbaşkanı seçim kanunu okumamış. Bu meşrudur ya. Bu, bu adaylık gayrimeşru. Yani seçilemezse de adaylık gayrimeşrudur. Seçilirse o makamda oturmak gayrimeşru. Çünkü anayasa çok açık. Bir kişi en fazla iki defa Cumhurbaşkanı olabilir diyor. Üçüncü bir döneme Hiçbir şekilde izin vermiyor. Cumhurbaşkanı seçim kanununda böyle bir tek istisna var. Eğer diyor ikinci döneminde meclis bir erken seçim kanunu kararı alırsa, bunun içine nitelikli çoğunluk gerekiyor. beşte üçlük çoğunluk gerekiyor. Meclis bir erken seçim kararı alırsa hak zayi olmasın diye tekrar aday olabilir diyor. Şimdi ortada eğer bir e, meclisten çıkacak bir erken seçim kararı olmazsa Recep Bey bir daha aday olamaz. Ha, aday olur. Y S K kabul eder. Bu gayrimeşru bir adaylık olur. E, kazanır kazanmaz. O ayrı bir tartışma ama Türkiye'yi anayasal bir krize sürüklüyor. Burada da efendim korkuyorlar morkuyorlar ya korksaydı Millet İttifakı gel erken seçim yapalım altı Nisan öncesinde sen de rahat rahat anayasal olarak aday ol e, diye bir çağrıda bulunmazdı. Ama şimdi Bahçeli kalkmış efendim o kadar korkuyorlar ki Recep Bey'in adaylığına karşı çıkıyorlar.
Evet.
Ha, bir de bir şey daha söylüyorlar. Efendim şimdiye kadar aklınız neredeydi? E şimdiye kadar sen aday olacağını söylemedin ki. Recep Bey aday olacağını yeni telaffuz etti. Millet niyet mi okuyacak yani aday mı olacak? Ee, hani e, Bahçeli söylüyordu. Bizim adayımız Recep Tayyip Erdoğan'dır. Ama Bahçeli yani dış kapının mandalı, yani başka bir partinin genel başkanı. Onun adaylık telaffuzu aday olacağı anlamına gelmez. Yani Recep Bey ne zaman efendim ben aday olacağım dedi. Özellikle seçimleri kendi kararımla on dört Mayıs'ta yapacağım dedi. O zaman bu konu gündeme geldi. Ondan evvel bir zandı. Hepimizin beklentisi ya Recep Bey tamam biraz otokrattır, motokrattır ama ya ortada açık bir anayasa hükmü var. Herhalde aday olmayacak veya erken seçimi e, şeyle birlikte yapacak, muhalefetle birlikte yapacak. O şekilde aday olacak. Çünkü kendisi de telaffuz etmiyordu adaylığını. Yeni telaffuz etti. Yani telaffuz ettiği zaman da artık ciddi insanlar zanla hareket etmez. Yeni telaffuz edince de e, muhalefet dedi ki kardeşim sen aday olamazsın, anayasa hükmü açık. Şimdi burayı bunun korkuyla morkuyla falan filan ne ilgisi var ya?
Evet. Adaylık konusu daha uzun süre siyaset perdelerinde tartışılacak gibi gözüküyor. Şimdi süremizin sonuna geldik. Kapanışa doğru gideceğim. Var mı eklemek istedikleriniz Sayın Özbülbül?
Yani Türkiye önemli bir seçime gidiyor. Önemli bir ekonomik krizin içinde. Hükümet her ne kadar bu ekonomik krizi örtbas etmeye çalışsa da, halkın gözlerinden saklamaya çalışsa da işte görüyoruz Türk İş bir ayda gıda enflasyonu neredeyse yüzde dokuz arttı. Korkunç bir artış. Enflasyon düşmeyecek. Çünkü enflasyon düşmesi için gerekli olan hiçbir tedbiri almıyorlar.
Tam tersine enflasyonist politikalar uyguluyorlar. Hem seçim harcamaları hem diğer harcamalar. Mesela e, iktidar enflasyonu tabii durduk yerde ya hadi bir enflasyon yaratalım diye yaratmadı. Beceremeyeceği işlerin altına girdi. İşte ne bileyim Suriye politikalarına müdahale etti. Yanlış politikalar uyguladı. dokuz milyon Suriyeli başımıza kaldı. Şimdi bunlara para harcıyoruz. E bu parayı nereden karşılayacaksın? Ya vergi alacaksın. E zaten vergiyi Türkiye'de e, dibine kadar alıyorlar. Ya borç bulacaksın. E borç bulamıyorlar. Ya da para basacaksın. Para basıyorlar. Yani dokuz milyon Suriyeli'ye harcanan para, işte bu saçma sapan yatırımlara, gayri feasible yatırımlara harcanan para, bunlar nereden çıkıyor kaynak? Yani para basıyorlar. Dolayısıyla bu politikalar devam ettiği müddetçe siz enflasyonu durduramazsınız. Oraya oluk oluk para lazım. Ne yapacaksın? Ödeyemiyorum diyemiyorsun. Ödeyebilmek için para bulman lazım. Para bulmak için de işte banknot matbaasını çalıştırıyorsun. Bu da enflasyon yaratıyor. Denklem bu kadar basit. Ve o alttaki asli sebepler değişmediği müddetçe de Kübra Hanım, bu para basma ihtiyacını ortadan kaldıramazsınız.
Evet.
Kaldıramayınca da enflasyonu ortadan kaldıramazsınız.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz bu değerli yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Yeniçağ T V ekranlarından haftanın ilk işlem gününde piyasayı konuştuk, ekonomiye dair beklentileri konuştuk. Efendim yayında kalmayı sürdüreceğiz. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Mutlu günler.